Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden A Y T deneme sorularını çözüyoruz. Artık bu e, ikinci A Y T denemesinin <clears throat> son videosu arkadaşlar. Hemen çözelim, bunu da burada bitirmiş olalım. Yetişkin bir insana ait bir nöron, yetişkin insana ait olan bir nöron hangilerine sahiptir demiş. Tamam, bakalım özelliklerinden hangilerine sahiptir? Yetişkin bir insana ait olan nöron. Şimdi arkadaşlar bir nöronun yapısını çizelim mi? Bir nöronun yapısını çizelim. Nöronda ne vardı şöyle? Bir hücre gövdesi vardı. Nörondan çıkacak olan kısa uzantılara ne diyorduk? Dendrit. Çıkan uzun uzantıların adı neydi? Akson. Aksonların etrafında kılıf bulunabiliyor. Bunlara miyelin kılıf deniyor. Genellikle somatik sinirlerde bulunuyor değil mi? İskelet kaslarını e, ölçen, iskelet kaslarını kontrol eden sinirlerde bulunuyor. Ve akson uçlarında bulunan şu yapıya nörotransmitter madde deniyor. Hücre gövdesinde kocaman bir çekirdek bulunuyor. Bulunmayan neydi? Sentrozom. Sorularda bunu sorarlar. Bölünme iğ ipliklerini oluşturacak olan sentrozom bulunmaz. Ama ne bulunur? Mitokondri bulunur. Son derece önemli, tamam mı? Aynı zamanda nisil tanecikleri, ribozomu, cartı curtu hepsi olmak zorunda. Aynı zamanda uzun uzantılar, akson dedik, nörotransmitter madde dedik. Nörotransmitter madde sinapsın, yani sinaps olan bölgede olur ve iletiyi kimyasal olarak gönderir. Ama burada ileti elektriksel olarak giderken burada kimyasal olarak geçecektir, tamam mı? Nöron dediğimiz yapı bu. Aynı zamanda arkadaşlar hadi onu da söyleyelim. Buradaki miyelin kılıfları, bakın buradaki miyelin kılıfları glia hücreleri yapıyor. Bak bu glia hücrelerini öğretmek istiyorum, tamam mı? Bu glia hücrelerinden mesela birincisi bak ne var mesela? Mikroglia. Mikroglia patojenlerin yaşamasını engeller. Yani patojenlere karşı, patojenlere karşı koyar, tamam mı? Patojenlerin oluşmasını engeller bosun içinde. Buna mikroglia denir, tamam mı? İkincisi mesela şu miyelin kılıfı soracaklar. Bu miyelin kılıfı arkadaşlar, bu miyelin kılıfı baktığınız zaman burada kim Ç S S'de ne meydana getirecek? Schwann hücreleri meydana getirecek. Ama M S S'de oligodendrisitler, oligodendrisitler meydana getirecek. Bak bu Schwann ve oligodendrisit sorusu gelir. M S S'de hangisi, Ç S S'de hangisi? Aynı zamanda bir de astrositler var ama hadi neyse onlar çok detay, hadi onu da söyleyeyim. Astrositler de arkadaşlar kanla e, hücre arasındaki, nöron arasındaki madde alışverişini sağlıyordu. Hadi söylemişken ependimi de söyleyelim. Ependim hücreleri de geri kalan hücreler arasında, nöronlar arasında geri kalan boşlukları dolduran da ependimal hücrelerdi. Onu da bileceğiz, tamam mı? Onların hepsi glia hücreleri. Hepsi glia, nöronlara desteklik sağlar, beslenmesini sağlar, korumasını sağlar. Gördüğünüz gibi birçok özelliği vardır. Yetişkin insana ait olan bir nöron özelliklerinden hangilerine sahiptir demiş. Bakalım.
Hemen bakacağım. Bak bir kere nöronun nesi yoktu? Sentrozomu yoktu. Yani en önemlisi nöron bölünemiyor. Bak direkt hemen burada yapacağım. Lan nöron bölünemiyor. Kendisini yenileyemiyor. Bölünememesi ne demek abicim? D N A'sını eşleyememek demektir. Ya bitti gitti bak üç. Bir kere üçüncü özelliği yani D N A'sını eşleyemez. Bir kere geçti, üçlü olanı at. D N A'yı eşleyemez, tamam mı? Bakalım başka sentrozom içerme, böyle bir şey yok. Beşli olanı at. Bak beşli olana gittim. İki tane şıkka kaldım bak direkt olarak. Bir. Protein sentezleme. Lan protein sentezlemeden zaten e, böyle bir iş olabilir mi? Yapılabilir mi? Yani ne hormon meydana getirebilir, ne elektriksel ileti sağlayabilir. Protein mutlaka sentezlenecek. E, oksijenli solunum yapmazsa A T P'yi nereden alacak abicim? A T P hücreden hücreye geçmez. Mutlaka A T P yapmak zorundadır. Ve A T P enerjisini elektrokimyasal yani impulsa çevirme, eyvallah onu da yapacaktır. Doğru cevabımız Edirne şıkkı. Yani bir, iki ve dört olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Tamam mı? Geldik bir tane daha soru. Bir tane daha soru. D vitamini. D vitamini. Şöyle bir kere yapacağız. Vitaminlerin bir kere enerji vermediğini biliyoruz. Hemen hızlıca tekrar et. Vitaminler enerji vermezler değil mi? Vitaminler enerji vermezler. Vitaminler enzimlerin yanına yardımcı kısım olarak katılıyorlardı. Hatırlayın abicim. Hatta buna da ne diyorduk? Koenzim diyorduk. O yüzden vitaminler enzimlerin yapısına koenzim olarak katıldığı için kral düzenleyicilerdir. Tamam mı? Bak vitaminlerden enerji alamazsın. Vitaminler düzenleyicidir. Vitaminler hücre zarından geçebilir. Vitaminler direnç arttırıcıdır. Enzimlerin yapısına katıldığı için direnç arttırıcıdır. Vitaminleri ikiye ayrılırız. Yağda eriyen vitaminler A D E K, suda eriyen vitaminler B ve C. Yağda eriyen vitaminler karaciğerde depolanabilir. Bak karaciğerde depolanabiliyor. Ne demek bu? Yani karaciğerde depoladın. Sen on on beş gün A vitamini alma. Hastalığı hemen ortaya çıkarmazsın. Çünkü senin vücudunda zaten o vitamin var. Karaciğerde depo halinde hemen çıkararak normal yaşantına devam edebilirsin. Ama B ve C vitamini alınır, kullanılır ve geri kalanı idrarla, terle, cartla, curtla dışarıya doğru atılacaktır. Bunu bileceğiz. Yani eksikliğinde hemen hastalık ortaya çıkar. Tamam mı? Yağda eridiği için hücre zarından kolaylıkla geçer. Birazcık daha şey, yani buna göre biraz daha zor geçer ama onu da bileceğiz. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hangileri doğrudur? Suda çözünerek hücreye alır. Hayır abicim. Zaten ne dedik? Yağda çözünenler demedik mi bunlar? Yağda çözünenler ve suda çözünenler diye ayırdık. A D E K yağda çözünür. B ve C suda çözünür. Birli olanı hemen attık abicim. Birli olanı attık. Üçlü olan kesinlikle doğru. Al sana steroid kökenlidir. Eyvallah doğrudur. Tamam mı abicim? Hemen diğerlerine bakarak işleme gideceğiz. Üçlü olan doğru dedik. Ha, birli olanı attık. Evet, iki şık arasında kaldık. İkiye bakalım.
Kalın bağırsaktaki mutualist bakteriler tarafından sentezlenir. Hayır abicim, kalın bağırsaktaki mutualist bakteriler tarafından sentezlenen K vitaminidir. Tamam mı? K vitaminidir. O da adekin içinde, o da yağda çözünerek alınır. O da işte vücutta depolanabilir. Ama o bizim kalın bağırsağımızda yaşayan, mutualist yaşayan bakteriler tarafından üretilir. D vitamini nasıl üretiliyordu? Hatırlayın arkadaşlar, provitamindir de. Bizde öncülleri var derimizde. Güneş ışını aldığın zaman D vitaminine dönüştürüyor. D vitamininin görevine bak, D vitamini eksiklikte kemik erimesi görülür arkadaşlar, tamam mı? Bu e, kemik erimesi hastalığına, yani kemik eriyerek parantez bacak gibi bir bacak olur, eğri büğrü. Buna arkadaşlar raşitizm denir. Çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi denir. Yani D vitamini çok önemlidir son derece, tamam mı? D vitaminin görevini de söyleyelim. Hadi bu kadar anlattık, onu da söyleyelim. D vitamini ne biliyor musun? D vitamini kandan kemiklere kalsiyum geçmesini kolaylaştırır. Olay bu kadar basittir. D vitamini eksikliğinde bu kalsiyum kana, kandan e, kemiğe geçemeyeceği için kemik erimesi dediğimiz olay meydana gelecektir. Yani doğru cevap o zaman ne çıkıyor? Bolu yalnız üç olarak karşımıza çıkmıştır abiciğim. Bakalım halkasal D N A molekülü ile ilgili, halkasal D N A molekülü ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi bakın çocuklar. Halkasal D N A kelimesini duyduğunuz anda hemen bakteriye gideceksiniz, tamam mı? Bakterilerinin D N A'sı halkasaldır sadece. Sakın unutmayın. Halkasal D N A bakterilere özgü bir özelliktir. E bakteriler de prokaryottur. Bunu da biliyorum. Prokaryot olan canlı grubu neydi abicim? Bakteriler ve arkebakteriler. Bunlar prokaryot olan canlı grubuydu. Hemen bakteriye zıpladım. Ökaryot hücrelerin çekirdeğinde bulunur. Hayır abicim. Nerede yer olacaktır bu? Bu eleman bakteriler, yani prokaryotlarda yer alır. Geçtim. Bazı organellerde yer alabilir. Eyvallah abicim. Bazı organellerde yer alabilir. Bu iki zincirden oluşabilir. Eyvallah, bu da iki zincirden oluşur. Bu da doğrudur abicim. Yani doğru cevabımız iki ve dört Denizli olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Bakalım hemen sorumuza. Filogenetik sınıflandırmada kullanılan birimlerden üçünün sahip olduğu protein benzerlikleri pasta grafiğinde gösterilmiştir. Tamam mı? Şuna pasta grafik deniyor. Burada gösterilmiştir. Bir daha söyleyelim, okuyalım. Filogenetik sınıflandırmada kullanılan birimlerden üçünün sahip olduğu protein benzerlikleri pasta grafiğinde verilmiştir. Bu birimlerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şöyle yapacağım. Hemen neydi? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Safet şut attı şeklinde ekliyorduk. Neydi? Takım şey tür.
Cins, familya, takım, sınıf, şube, alem. Bakın şu üçünü bir kere kafaya atacaksınız. Mutlaka mutlaka alem, hayvanlar alemi. Hayvanlar dediğimiz zaman neye ayıracağız bunu? Omurgalı mı omurgasız mı? Bak hemen yazdım omurgalı. E omurgalıysa hemen neye ayıracağım lan? Kurbağa mısın? Balık mısın? Sürüngen misin? Kuş musun? Memeli misin? Al sana hemen memeliyi yazdım. Bu üçünü ezberleyin abicim. Hayvan, omurgalı, memeli. Bitti bu kadar bak. Hayvan, omurgalı, memeli. Hemen geldim. Aşağıya tür bizi yazdık mesela. Homo sapiens sapiens yazdık, tamam mı? Geldik bize. Şimdi Homo sapiens bir. Canlı sayısı aşağıdan yukarı doğru gidilerek artılır. Hayvanlar alemi diyorsun. Bunun içerisine bütünleri sokabilirsin. Ya aklınıza ne geliyorsa işte memelileri, kuşları, cartları, curtları, bak canlı sayısı arttı. Benzerlik sayısı aşağıda çok fazladır abicim. Benzerlik sayısı aşağıda çok fazladır. Onu bileceğiz, tamam mı? Aşağıda. Yani ona göre yorum yapacağız. Bana da burada tür protein benzerlikleri deniyor. Çünkü benzerlik aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe azalır. Ama türe doğru geldikçe artar abicim. O yüzden aşağıya doğru artar. Ona göre yorum yapacağım. Yani şu en büyük pasta burada olduğu için, en büyük olduğu için M bir kere altta bir yerde olacak. M tür, türden sonra tür yoksa cins olabilir. Ona bakacağım abicim, tamam mı? Cins olur, olabilir, ona bakacağım. Yani ona göre yorum yapacağım. Bir kere alem olamaz. Alem olamaz. Familya, cins, takım olabilir ama şuna bakacağım. Eğer ki bu M familyaysa bu K ve L'nin üstte olması lazım. Mesela bak familya diyorum. Familya diyorum M'ye. Ama bir bakıyorum L cins, L daha altta. Olmaz böyle bir şey, tamam mı? Bak böyle bir şey olmaz. Alttan yukarıya doğru gitmek zorunda. Geldim cinsse, tamam, bir tanesi cinsse. Diğer şuna da bakalım, ona da gidelim. Takım ya, bu zaten kafadan attım bunu abicim. Alemle şube zaten olamaz. Böyle bir şey yok, tamam mı? Bir tanesi yukarıda L'ye, çünkü K bundan daha fazla miktarda büyük. Alem bundan daha büyük olamaz. O yüzden doğru cevabımız direkt olarak Denizli şıkkı olarak karşımıza çıktı zaten abicim, tamam mı? Arkadaşlar geldik A Y T'nin artık bu son sorusuydu. A Y T denemesini bitirdim. Hemen bundan sonra bir A Y T denemesi daha çözeceğim. Yani bu hafta boyunca yaklaşık olarak dört tane A Y T denemesi, üç veya dört tane A Y T çözeceğim arkadaşlar. Artık A Y T ve T Y T sorularına biraz ağırlık vereceğim. Sonra tekrardan son günler kala hızlı tekrarlar yaparak artık bu seneyi böyle kapatmayı düşünüyorum sizler için, tamam mı? İstediğiniz konu varsa belirtebilirsiniz. E, acil istenilen bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırım. Keza arkadaşlar dediğim gibi Zoom'dan online ücretsiz dersler yapıyorum. Bu hafta yapıldığı arkadaşlarla ücretsiz dersler, katılmak isteyenler varsa bana Instagram'dan ulaşıp katılmak istiyorum derlerse onları da o grubun içerisine alırım abicim, bunu da bilin. Tamam mı? Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.